Merhaba, ben Rachel Araz Kiresepi. Bugün size çantamda neler var onları anlatacağım. Ama ondan önce ne tarz çantalardan hoşlanıyorum, günlük hayatımda çantalarımın bendeki yeri nedir, bunlardan bahsetmek istiyorum. Genelde trendy çantalardan hoşlanan bir insanım. Çantalarıma iyi baktığımı söyleyebilirim. Eve geldiğimde mutlaka içini boşaltıyorum, çantanın içini temizliyorum, silkeliyorum. İçine peru kağıtlar koyarak kılıflarında saklıyorum. Çantaların da ömrü daha uzun oluyor diye düşünüyorum. Bu çantayı da Beymen'in çanta koleksiyonundan seçtim. Benim için en dikkat çekici özelliği renginin dışında derisi çizilmiyor. Önemli bir detay çünkü çantalarım konusunda titiz bir insan olduğum için derisinin çizilmemesi, her daim yepyeni ve dimdik durması tabii ki beni mutlu eden bir unsur. İsterseniz şimdi çantamın içinde neler var biraz onları kurcalayalım. Bir adet büyük boy cüzdan. Genelde gerçekten bütün hayatım cüzdanımın içinde diyebilirim. Ehliyetim, kredi kartları, bozuk paralar, dualar, sevdiklerimin ve ailemin böyle vesikalık fotoğrafları, her şeyim cüzdanımda var. Bir adet el kremi. Bu el kremi influencer dünyasında çok meşhur. Her çantada var. Bir adet güneş gözlüğü. Şöyle bunu da göstermiş olayım. Bir kutu sakız. Sakızı olan var mı sorusuna her zaman olan insan benim diyebilirim. Highlighter, çok sevdiğim bir highlighter. Bir adet antiseptik solüsyon. Çantamdaki en önemli şeylerden bir tanesi herhalde ajanda. Ajandasız gerçekten dışarıya adımımı atmıyorum. Yukarıdan aşağı inerken ajandamla iniyorum. Aşağıdan yukarı çıkarken ajandamla çıkıyorum. Bir adet fosforlu kalem. Kalem daha. Kırtasiye malzemelerini gerçekten çok seviyorum. Hatta ve hatta çok büyük bir silgi koleksiyonum var. Bunu da hiç söylememiştim galiba. Bir adet oyuncak. Flash disk. Bir adet çok sevdiğim bir çikolata. Dudak nemlendiricisi. Telefonu. External. Genelde akşamları tercih ettiğim parlatıcı ruj. Tokalarım. Bunu çok sevdiğim bir arkadaşım yapıyor. Üzerinde de çok sık kullandığım bir takım sözler ve kelimeler var. Teki olmayan, sahibi belli ama siz tahmin ettiniz. <laughs> Acil durumlar için bikini. Daha da acil durumlar için bir adet mevsimlerin sırası belli olmadığı için atkı ve şapka. Bir dönüşü olmayan daha da acil durumlar için nazar boncuğu. Kimin çantasını karıştırmak isterdim? Aslında buna iki kişi sayabilirim. Bir tanesi Rihanna olabilir. İçerisinde ne vardır? Belki atıştırmalık abur cuburlar olabilir. Makyaj malzemesi olabilir. Kulaklık olabilir. Ses kayıt cihazları olur ya, aklına bir şarkı gelince filan söylediği. Böyle bir şey olabilir. Bir de İlber Ortaylı'nın çantasını karıştırmak çok isterdim. Kendisi üniversitede benim hocalarımdan bir tanesiydi ve gerçekten dersleri çok keyifliydi.